Marmara bölgesi özellikle de İstanbul fay hattında yer alıyor ve İstanbul'un binaları yine uzmanlara göre oldukça riskli çünkü çok eski bina var. Peki İstanbul'un binaları riskli mi? O riskler ne barındırıyor? İşte bu soruları biz kameraman arkadaşım Tanju Aktürk'le soracağız. Siz cevap vereceksiniz. Söz Milletin başlıyor. Uzmanlar yüksek ölçekte deprem olma ihtimali var diyorlar. Siz katılıyor musunuz mesela yedi üzeri?
Yani bilmiyorum, o konuda uzmanlığım yok. <laughs> Uzmanlar diyorsa vardır ama biraz da korku pompalıyorlar gibi geliyor.
Tabii o ihtimal de var ama genelde bütün uzmanlar birleşiyorlar.
Ama var yani demek ki.
Deprem kuşağı diyor özellikle İstanbul için.
Ha, özellikle denizden e, olduğu söyleniyor ama tabii e, iyi olmayan yerleşim yerleri, zemin olarak iyi olmayan yerlerde de tehlike vardı muhtemelen.
Özellikle Avcılar, Zeytinburnu arası daha riskli deniyor.
Evet, muhtemelen öyle.
Siz ne?
Çünkü e, Gölcük depreminde avcılar bayağı etkilenmişti.
Evet, o kadar mesafe olmasına rağmen en çok Avcılar etkilendi.
Evet.
Ama İstanbul'da da risk büyük yani yine.
Ya, büyük büyük kent çünkü çarpık, çarpık kentleşme var. Dolayısıyla risk büyük. Binaların yüzde yetmişinin iki bin öncesi yapımı olduğu söyleniyor. Büyük bir risk yani.
Tam da onu soracaktım. İstanbul'un binalarına baktığınızda o riski görebiliyor musunuz siz?
Görüyorum. Yani çok eski bina çok. Çarpık yapılaşma, çarpık kentleşme. Eski bina çok.
Peki sizin binanız kaç yıllık?
otuz falan <laughs> yaklaşık.
O bile riskli.
Evet, muhtemelen.
Ama elli altmış yaşında, yetmiş yaşında yapılmış binalar var.
Ve onlar daha risklidir muhtemelen. Çünkü o zaman deprem yönetmenliği falan da yokmuş.
Evet, bir de deniz kumu var.
doksan dokuzdan önce e, çok önemsenmiyormuş. Rastgele yapılıyormuş. Dediğiniz gibi deniz kumu olayı falan, denetleme falan olmadığı için daha riskli yani.
Evet. Peki bir çözüm lazım. Çünkü çok fazla riskli bina var İstanbul'da. Çözüm kentsel dönüşüm mü?
Muhtemelen kentsel dönüşüm, devletin buna el atması lazım. Ee, yani e, bina sahiplerinin, mülk sahiplerinin keyfiyetine bırakmaması lazım. Büyük bir, iyi bir kanun çıkması lazım ve bir an önce de e, bu kanunun yürürlüğe girilmesi, girmesi lazım. Çünkü yani İstanbul işte bilmem kaç milyon e, bağımsız bölümden oluştuğunu söyleniyor. E, bunları yıkmak, dönüştürmek kolay bir iş değil ama e, en kısa sürede başlaması lazım diye düşünüyorum.
Aslında kentsel dönüşüm var da biraz hızlansa belli bölge. Mesela Üsküdar'ın da belli bölgelerinde var. E, Bağcılar'ın da var. Esen, Esenler çok hızlı gidiyor mesela. Ama yine daha hızlı olması lazım.
Ya var derken şu anda e, işte müteahhitler eliyle biraz yapılıyor ama belediyedir, devlettir yapılan çok az benim bildiğim. Yani belli dediğiniz gibi işte Esenler'de yapıldığı söyleniyor.
Ama büyükşehirdir, işte başka diğer ilçelerde pek göremiyorum belediye, devlet eliyle yapılanı ya.
Genelde müteahhitlere ihale ediliyor galiba.
Ha, yani aynen, aynen, aynen.
Ama yine de hızlı yapılsa, yani müteahhit eliyle ya da devlet eliyle, devlet garantör olsa yine yapılsın, o bile kârdır.
Ya yapılması lazım çünkü yani çünkü bakın işte daha Şubat ayındaki depremi hatırlıyoruz. Devlete maliyeti yani hesaplasanız belki kentsel dönüşümden kat kat fazla.
Fazlası olacak. Evet, aynen öyle.
Fazla yani yani oraları görüyoruz işte. Yani on bir tane il falan deniyor ama hani dört tane ili çok etkiledi. Oralarda bile yani maliyeti görüyoruz işte yüz milyar dolar bir direkt maliyet, bir de onun dolaylı maliyetleri var muhtemelen. Ekonomiye, şuna buna. Dolayısıyla yapılması lazım devletin yani bir an önce.
Özellikle İstanbul'un hiç vakit kaybetmemesi lazım.
Ya İstanbul Türkiye'nin yüzde ellisi belki yani. Ekonomi açıdan bakınca yani Allah göstermesin öyle bir deprem olsa İstanbul'da, hani şey deniyor, ekonomik bağımsızlığın yoksa bağımsızlığın gidiyor neredeyse yani. Evet. Dolayısıyla bunun bir an önce yapılması lazım.
İstanbul'a baktığınızda ne görüyorsunuz? Yani bakıyoruz on bir ilde bir deprem oldu maalesef. Her taraf paramparça oldu. İstanbul'a bakınca ne görüyorsunuz?
İstanbul daha kötü olur ya. Ne görüyorsun? Orası gibi de olmaz İstanbul.
Kalabalık da var.
Tabii kalabalık. Daha kötü olur yani. Allah göstermesin de muhakkak ki var.
Evet. Hem de büyük risk var diyorlar.
Söyletmem.
yedinin üstünde.
Var tabii. Tabii.
Peki buna hazırlığımız var mı?
Hazırlık yok gibi bir şey.
Maalesef yok.
Yani.
Peki İstanbul'da çok fazla riskli bina var deniyor. Sizce de İstanbul'un binaları riskli mi?
Risk tabii.
Neden?
E gösteriyor, gö- görüyoruz işte. iki bin, iki binden önce yapılan binalar genelde riskli yani.
Deniz kumu.
E tabii.
Peki o binalara karşı ne yapmamız lazım?
Ya vereceksin işte, yeniden yaptıracaksın.
Kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm, başka çaresi yok. Kendi yaptıramayacağına göre kentsel dönüşüme verecek.
O zaman kentsel dönüşüm çok önemli.
Yani.
Peki biz bireysel olarak ne yapabiliriz acaba? Yani böyle bir sıkıntı var, böyle bir risk var. Siz bireysel olarak bir hazırlık yapıyor musunuz depreme?
Biz şu an hiçbir şey yapmıyoruz. Binayı yeni yaptırdığımız için.
Ha, sizin binanız yeni.
Yeni daha bir, bir sene oldu biz teslim aldığımız.
Ama sizin riskiniz az. Bölge neresi?
Ümraniye.
Evet, Ümraniye biraz daha sağlam ama çok riskli olan bölgeler var.
He.
Bağcılar gibi ya da Avcılar gibi.
O taraflar, o, o taraflar sahiller daha çok.
Riskli. Hem de orada da eski bina daha çok.
Ya Güngören tarafları, orayı, Esenler, Mesenler oralar daha çok.
O yüzden belediyelere aslında büyük iş düşüyor bu manada. Çünkü kentsel dönüşümü onlar öncülük yapacak.
Evet tabii.
İstanbul'da bir deprem oldu.
Ben duymadım.
Sürekli peyderpey oluyor. İki.
Ben bugün geldim uykusuzdum. Sivas'tan duymadım.
Ha, Sivas'ta olmadı, İstanbul'da oldu.
<laughs> Merkezden.
Ben de Sivaslıyım. Neresinden? Ha, biz de Hafik.
Hafif hangi köyünden?
Celallı.
Celallı mısın? E, yakınız.
Hmm. Evet, yakınız.
O yerden buralı.
Yok, o nereli?
Koy, koy Sivas.
Ardahan.
Onu kış onu oraya.
Ha, onun orası biraz daha kış. Sivas soğuk mu?
Ben dün indim bu yana. Sivas biraz soğudu ama bugün ısınmış, tekrar telefon açtım bu şekilde.
Hmm.
Eski gibi Sivas'ta da soğuk yok. İklim değişti. Ardahan'la konuştum. Orada diyor ki iklim değişti. O da gelmiş bugün yukarıda oturuyor.
Hmm. Hmm.
Ondan karşılaştık. İşte bizim orada değişti. İyi dedim, sıcak yerler soğuk olsun, soğuk yerler sıcak olsun.
Peki İstanbul'da deprem oluyor.
Çakıyorsun hani. He.
İstanbul'da deprem oluyor. Büyük bir deprem bekleniyor. Siz bekliyor musunuz İstanbul?
İstanbul'a yazık olur o zaman. Hep gider.
Biter mi İstanbul?
Yazık olur.
Niye?
Ee, darmadağınık.
Hmm.
<laughs> Çok eski binalar var.
Evet. Sizin eviniz nerede?
Çok eski. Ben İstanbul'da oturdum. Ben dört sene oldu İstanbul'u terk ettim, Sivas'a gittim.
Burada nerede oturuyordunuz?
Burada ben çocukları ziyarete geldim.
Hı hı.
Misafirim, döneceğim.
Hı. Ama İstanbul'da riskli diyorsunuz, yani deprem olabilir.
Deprem olabilirse Allah yardımcımız olsun. Maraş'a falan da benzemez. Bura biraz daha alt. Zemin katta zaten metro geçiyor altlardan. Sıkıntı olur.
Evet, büyük sıkıntı olur.
İnşallah olmaz.
İnşallah.
İnşallah olmaz. Celallıyım dedin.
Hı, evet.
Evvelden orada nahiyeydi, şimdi bozuldu mu?
Evet. Şimdi küçük bir köy oldu.
Bozuldu.
on on iki haneli.
Ee,
Tabii Sivas'ta oturuyorsunuz. Sivas'ın evleri biraz daha sağlam. Çünkü çok fazla fay hattı oradan geçiyor mu?
e, şimdi hayat geçimi en ucuz yer İstanbul'u.
Fay hattı. Fay hattı.
Ha, ne dedin?
<laughs> Yok yok, fay hattı oradan geçiyor mu dedim.
Geçim dedin.
Fay hattı var ya deprem.
Bizde fay hattı yok Sivas'ımızda. <laughs> Orada kurtardık.
Ha, çok şükür yok. İyi, oradan yapıyor.
<laughs> Fay hattı şu anda öyle gözükmüyor da yok da diyorlar.
Hı hı.
İnşallah olmaz. İnşallah buralarda da olmaz.
İnşallah.
Bu depremi de çoktan bu yana falan söylüyorlar ama Allah bilir.
Amin.
Bizim dediğimizde de olmaz.
Tabii.
Kimsenin dediği o araştırma bulama, bilemezler. Onu ancak Allah bilir.
Öyle. Peki İstanbul'un binaları riskli mi sizce? Herhangi bir olası depremde binalar çok eski deniyor. Sizce de binalar riskli mi?
Binaların yıkılacak binalar çok.
yüzde seksen deniyor.
Deprem inşallah olmaz. Olursa yıkılacak bina çok. Çünkü kendi yapmış ama adam çimentodan kaçmış, demirden kaçmış. Kendi yaptığı bu.
Kumdan kaçmış deniz kumu koymuş.
Yani kaçmış, yapamamış diyelim. O yok muydu o zaman bilmiyorum. Zor, inşallah olmaz.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Peki e, ne yapmamız lazım riskli binalar? Kentsel dönüşüm mü bizim çözümümüz?
Kentsel dönüşümü olması lazım, olup bitmesi lazım.
Evet, kesinlikle.
En yakında olup bitmesi lazım kurtarmak için. Ha de ki kurtaramı, o Cenab-ı Allah vademiz yettiyse başka türlü olur.
Ama tedbiri almak lazım kentsel dönüşümü.
Ha, bak tedbirini al, takdiri Allah'a bırak.
Kesinlikle.
Tedbirini alacaksın.
Çok sağ ol abi, ağzına sağlık.
İyi çektin kardeş.
Yeter diyor bak, çektin ya Tanju.
Sivas'ın harman yeri. Bak yiğidin harman yeri. Sivas'ın her bir yeri. Coşar baharda seli, ağam da ben yağ olanla, kardeş ben Sivaslıyım.
Ya, gördün mü? Tanju, kameraman arkadaşımız Tanju.
Tarihlerin başıyız, Selçuklu kardeşiyiz. Ulu Cami'daşız, ağam da ben Sivaslıyım, kardeş Sivaslıyım ben. İyi mi söyle?
Abi şair de.
Ben şey, Ozan'ım. Söyle. Evet, Ozan'ım.
Maşallah abi. İstanbul'da deprem her geçen gün risk artıyor diyor uzmanlar. İki gün önce yine bir gece yarısı bir deprem oldu. Sizce risk var mı?
Var tabii, olmaz mı?
Neden?
Binalar çok eski. Herkes kendisi yaptı bundan elli sene evvelisi.
Hı hı.
O zamanlar hem e, deniz kumu hem millet yeterince e, mühendis mimar planı yoktu. Herkes kendisine yaptı ve e, malzemeyi de az kullandılar. İşte o binalara bakıyorum hepsi, vallahi hepsi dökülüyor.
Tabii risk o yüzden var. Ama uzmanlar diyor ki yakın zamanda da olabilir diyor. İleriki dönemde de olabilir diyor. yedinin üstünde bekleniyor. Bu ihtimal var mı?
İşte Allah korusun. Olabilir yani, niye olmasın? yirmi sene evvel olduydu işte Gölcük depremi.
Evet. O bize çok yakındı.
Ee, Allah korusun. Tabii onun için eğer olursa zaten çok zayiat verir İstanbul. Onun için bir an evvel kentsel dönüşüme geçmek lazım hemen.
En önemlisi o.
Yani temel. Benim binalarım da var, benim binam da bile çürük yani. Kendimiz yaptık.
Birçok bina çürük sizinki gibi. Mesela sizinki kaç yıllık?
elli yıllık.
Tabii o da risk daha büyük.
Tabii ya, daha daha büyük. Şimdiden o zaman yeterince malzeme de kullanmadık. Mimar mühendis planı da değil. Bir kalfaya verdik, kalfa yaptı, hadi bir kat yaptı. Bir daha, bir daha, bir daha derken beş kata kadar çıktı.
Oldu beş kat.
He, oldu.
Ama şimdi o beş kat riskli.
Tabii çok riskli. Onun için bir an evvel yapılması lazım tabii ya.
Peki İstanbul'da çok fazla eski bina var deniyor. Bakıyoruz özellikle karşı bölgede. Mesela biz Üsküdar'dayız şu anda. Burada da var riskli bina ama Avcılar, Zeytinburnu, Bağcılar, Güngören daha riskli deniyor. Çok yüksek katlı binalar var.
Tabii tabii ben Bağcılar'da kız, damadım oturuyor. Gidiyorum ara sıra. Bakıyorum binalar böyle, kuranları böyle zayıf böyle. Hepsi dökülmüş. Bağcılar'da çok bu. O Haznedar'da, Bağcılar'da, Güngören'de tabii. Orada daha çok var. Yani İstanbul'un her tarafında var. İstanbul yetmişten sonra bir göç aldı. Onu her geldi bir arsa aldı, hemen yaptı. Kendine göre bir şey yaptı ama yeterince sağlam da değil ama yine de elli sene oldu.
Tabii herkes seçimden önce bir kat attılar.
He, he, tabii tabii tabii.
O dönem hep öyleydi. Ben de hatırlıyorum yaşım.
Hep öyle.
Ama çok zayıf malzeme kullanıldı galiba. Özellikle deniz kumu
Çok kullan, çok. Deniz kumu hep şimdi bakıyorum hepsi deniz kumu. Hep dökülüyor şimdi. Eski binalar hep dökülüyor. He, dökülüyor yani. Bizim kendi oturduğum mahallede de var benim mesela. Adam tutmuş şeye veriyor, destekleme veriyor. Destekleme verecek. İki bina birbirine yanaşmış böyle bizim mahallede böyle. Ada iki tane bina var arası böyleydi. Şimdi birbirlerine gelmiş ya, şey yapmışlar.
yaslandı birbirine.
Yaslanmışlar tabii.
O da riski gösteriyor zaten.
Tabii tabii. Tabii.
Bu anlamda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na, yerel belediyelere çok iş düşüyor galiba. Çünkü kentsel dönüşümü onlar hızlandıracak.
Düşmez mi ya? Tabii ya, onların bir an evvel hızlandırmaları lazım. Yani biz bekliyorum, ben dört gözle bekliyorum. Bir an evvel hiç olmazsa Allah korusun bir Deprem falan bir hasar görmeden bir an evvel razıyım ben yani. Yeter ki gelsin diyorum. Ne yani ne verirse verirse kabulüm benim. Ya.
Tabii öyle binalar var ki deniyor ki fırtınada bile yıkılacak binalar var.
Ya var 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 tabii var, çok var ya, çok var.
Depreme gerek yok.
Binalar artık dökülüyor. Hepsi baktım, hepsi millet içinde, hepsi destekleme veriyorlar. Güçlendirme yapıyorlar.
Yok, güçlendirmeyle kurtulamayacak binalar var ama.
E, kurtaramaz. Tabii canım tabii. Güçlendirmeyi veriyor ama bir katı oldu. Ondan sonra yine şey yapar.
O yüzden kentsel dönüşüm aslında işin şartı.
Var. Şart, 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 şart. Yani buradan Cumhurbaşkanımıza sesleneyim. Buradan efendi e, şeyde Çevre Şehircilik Bakanı'na sesleniyorum.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Belediyeye de sesleniyorum. Bir an evvel bunu yapması lazım. Ve Allah korusun bir zayiat vermeden, bir depreme yakalanmadan bunlar hemen yapmaları lazım.
Aslında Kirazlıtepe önemli yerlerde Üsküdar Belediyesi yapıyor, Esenler yapıyor. Aslında belediyeler yapıyor bunu ama istenilen oranda hızlı değil. Daha hızlanması mı gerekiyor?
Tabii Güzeltepe'de yaptım ama Güzeltepe'de yapmadım. Ben Güzeltepe'de oturuyorum.
Hı hı.
Güzeltepe'nin mesela binalar hep çürük. Yani yapması lazım. Bekliyoruz. Herkes bekliyor.
Tabii bir tek siz değil, o bölgede, ben de o bölgede oturuyorum, herkes bekliyor.
Herkes bekliyor. Herkes dört gözle bekliyor. Ne zaman gelecek bize diye, ne zaman gelecek bize diye. Hiç kimse ben duymadım. Yani ben bizim binamı vermem diyen yok. Herkes diyor gelsin diyor, yeter ki diyor.
Bir de altı Şubat'tan sonra insanlar daha da tedirgin galiba. Akşam uyuyunca hep aklınıza geliyordu.
Yok oldu. Gelmez mi? Gelmez mi ya? Gelmez mi? Ha bak bu on beş gün ikinci deprem oldu İstanbul'da. Geçen Marmara depremi. Bu dün de evvelki gün de oldu yine burada. Yani korkuyoruz. Allah korusun.
Amin. O zaten bu sinyali belki de büyük depremin bir sinyali o küçük deprem.
Korkuyoruz vallahi. Olabilir tabii canım, olabilir zaten öyle geliyor. Yavaş yavaş bak. Güneydoğu'da yer oldu işte. Malatya dedi, Elazığ dedi, Van dedi, dediler, en soğuğu patladı.
Tabii bu afetleri Allah veriyor ama Hazreti Peygamber de diyor ki tedbirini alacaksın, gerisini Allah'a bırakacaksın.
Ya tedbiri al, takdire karışma Allah, evet biz tedbirimizi alalım da gerisi Allah'a kalmış. Ama yani deprem diyor yıkım öldürmez diyor, çürük yap öldürüyor.
Bina öldürür diyor.
Evet, tabii. Binalar hep çürük. Hepsi bunu elli sene evvelisi çok az bir malzemeyle yapılmış binalar bunlar. O zaman kimse de dur demedi. O zamanlar evet, yoğurdu.
Tabii denetim yoktu en önemlisi.
üç beş veriyorduk, yapıyorduk kardeşim. Belediye. Evet. He, o zamanlar öyleydi. Çok çürük bina var.
Hmm.
He, yani korkuyoruz, Allah korusun yani.
Evet, o yüzden belediyelere, yerel yönetime çok iş düşüyor.
Evet. Ya. Tabii tabii çok düşüyor çok.
Uzmanlar ısrarla söylüyorlar, riskli yapılar çok ve İstanbul'a bakıyoruz, büyük bir deprem bekleniyor uzmanlara göre. Siz bekliyor musunuz böyle bir şey?
Yani tabii ki de korkuyoruz o doğu şeyde diğer illerde olan depremden sonra bir çanta hazırladık, düdük falan başımıza koyduk.
Hı hı.
Binamız bizim çok da sağlam değil.
Hı hı.
Hep eski zaten İstanbul'da çoğu binalar eski.
E tabii bir de e, özellikle uzmanlar uyarıyor, yedinin üzerinde deprem bekleniyor diyor.
Bilemem ki, Allah bilir, ne bileyim.
Tabii tarih veremiyorlar ama sadece tahmini o da.
E demek ki biliyorlar ki söylüyorlar öyle bir şeyi. Yani olmasa niye söylesinler ki?
Peki tedirgin mi? Yatarken mesela birçok vatandaşımız çok tedirgin uyuduklarını söylüyor. Siz de mi öylesiniz?
Yani şimdi bazen unutuyoruz depremi. İki gün önce işte bir hissettik Yalova'da olanı. O zaman hemen işte çantamız neredeydi, hazırlamış mıydık?
Hmm.
Bir o gece uyumuyorsun. Ondan sonra gene normale dönüyorsun. İnsanız yani.
Tabii unutuyor insan.
Unutuyoruz yani. Evet.
Peki İstanbul'u gezme fırsatınız oluyor mu? Çok fazla riskli bina var deniyor. Özellikle karşı bölgede, bu dine keza bu tarafta. Evet. Çok riskli bina var mı İstanbul'a baktığınızda?
Yani şimdi ben onun araştırmasını yapmadım ama çoğu binalar eski. Üsküdar'da da öyle. Biz e, yani yaklaşık kırk yıla yakın olacak Üsküdar'dayız.
Sizin bina kaç yıllık?
Bizim binada otuz altı otuz yedi yıllık, seksen yedide yapılmış.
Yine risk var o zaman.
Var, evet. Bir de müteahhitin ilk deneyimiymiş zaten.
O çürük malzeme de var.
Evet, <laughs> var, evet.
Maalesef. Ama genelde İstanbul'daki o eski yapılar sizin binanız gibi. Yani sadece siz değilsiniz. Belki milyonlarca insanın aynı evi.
Yani biz başta vurduk, başvurduk yani hani yenilenmesi için falan. Bir de sit alanı dediler. E tamam seksen yedide buna beş katlı vermişsin müsaadeyi. Şu anda neymiş? Kilise varmış, koruma alanı iki buçuk kat veriyor. E biz yani en üstün altındayız, dördüncü kat. Yani yıkılsa, yeniden yapılmaya kalksa iki buçuk kat veriyor. İşin içinden nasıl çıkılacak?
Tabii bir sürü malik var orada, dört beş.
Bizim gibi birçok insanlar da var öyle. E on daire var. beş kat, çift daire, on daire. Nasıl olacak? Bir de böyle bir durum var. Biz öyle de bir durumun olduğu için biz güçlendirme yaptık. Ne derece etkili olur bilmiyorum.
Ama bu noktada herhalde işin çoğu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na, yerel belediyelere düşüyor. Çünkü kentsel dönüşümü onlar organize edecekler. Yani ön ayak olacak.
Büyükşehir'e başvurduk biz geçen yıl. E, sıraya kondu dediler. Ama iki yılda mı gelir, beş yılda mı? Bu süreçte deprem olursa ne olur? E, şimdi Üsküdar Belediyesi'ne de başvurduk, gittik. O, onlar söyledi zaten. Hani sit alanı işte iki buçuk kat veriyor falan diye. Orası söyledi.
Ama bu kentsel dönüşümün hızlanması lazım bir şekilde.
Hızlanması lazım ama bilemiyorum şimdi ne diyebilirim bunun için. Hızlandırsınlar o zaman. <laughs> Öyle diyelim.
Kesinlikle hızlandırmaları lazım.
<laughs> Hızlandırsınlar, insanları da böyle korku içinde bırakmasınlar.
Tabii sağlam binada oturmak herkesin hakkı. Çünkü dünyanın en güzel coğrafyası İstanbul.
Evet.
Ama o riskte, o akşam o tedirgin uyuma, uyuduktan sonra yani güzel coğrafya olsa da çok bir mana ifade etmiyor.
Yani bir de sokakları da çok dar bazı yerlerin. Ha şimdi bir bina çürü, yıkılacak depremde, diğeri sağlam ama yıkılan binaya nasıl girecekler kurtarmaya? Dar dar sokaklarda eski binalar.
Tabii kurtarma faaliyeti de olmaz.
Yani olmaz işte, onu diyorum. E gördük de zaten kurtarma ne kadar oldu, insanlar ne kadar kurtarılabildi yıkılan yerlerde.
Maalesef. İstanbul'da düzenli deprem oluyor. Görüyoruz, iki gün önce yine oldu.
Evet. Evet.
Sizce risk var mı? Uzmanlar diyor ki çok risk var.
Evet, var. Var ama biz ne kadar olduğunu bilemeyiz ki. Zaten e, sağ olsunlar yetkililer de hiç de umurlarından değil.
Aslında umurlarında ama bir şey yapmak mı zor artık?
Bir şey yapacak, bir şey de her şeyi bitirmişler. Neyi yapacaklar?
Evet.
Her şey ekonomik diye bir şey kalmadı. Ondan baksana emeklilere vereceği bir beş bin lira onu da veremez oldu. İşte ne?
Peki İstanbul'da büyük bir deprem siz de bekliyor musunuz?
Vallahi diyorlar biz e, gayipten anladığımız yok.
Hı hı.
Gerisi Allah'a kalmış bir şeydir.
Ama uzmanlar söylüyor sürekli.
Ya uzmanlar da tahmin ölçüyorlar. Uzmanlar kim ne bilir hangi gün olacak olacağını bilseler zaten o zaman İstanbul'u boşaltırlar, değil mi?
Evet.
Kimse bilmez. Allah-u Teala kalmış bir şey yani. Kimse bilmez yani. Evet olacağını tahmin ediyorlar. Tahmin, onların tahminine de ben katılıyorum. Diğer yanda da katılmam yani. Ne zaman?
Tabii tarih, tarih vermiyorlar.
Tabii işte insan bilmedikten sonra tarih veremez. Ama olacağını biliyorlar.
Evet.
Biz de biliyoruz ki deprem olacağını biliyoruz. Birkaç, birkaç kez oldu bile.
Hı hı.
E, tabii ki bu, bu bizim memleketlerimiz hep deprem şeysidir.
Bölgesi evet.
Bölgesidir, evet.
Peki İstanbul'da çok fazla riskli bina var deniyor. Depremi düşündüğümüzde riskli mi binalar?
Baştan sona kadar riskli abim.
Neden?
Baştan sona kadar. Ya riskli ya şimdi denetim yok. E ondan sonra memlekette memleketi düşünen yok. Herkes cebini düşünüyor.
Eski bina var.
Çok bütün hep eski. Hep eski ya da yeni binalarda onda ne şekil yaptığını da onu bilmiyorum daha.
Ama eski binalar esas herhalde sorun. Çünkü çok fazla yüzde yetmiş seksen eski binalar var.
Abi çoğu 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 e, yerlerde var, eski binalar vardır, yeniden daha sağlam.
Hmm, Ama eski binalar biraz da deniz kumu diyorlar.
Çoğu, çoğu tabii ki tabii ki o doğrudur, doğrudur. Aynen öyle dediğin doğru. E tabii iyi yapılmamış ne oluyor? O demirler paslanıp ne oluyor? Çürüyor. Evet. Aynen size katılıyorum buna. Aziz Allah bekler şefaat.
Sizin binanız kaç katlı?
Benim binam e, yedi kat.
Eski bina mı?
Eski bina otuz bir otuz iki gündür.
O zaman sizinki de riskli.
Riskli evet.
Ölçtürdünüz mü? Baktırdınız mı?
Vallahi baktırmadık mı? Kalkıp da desem baktırmışım yalan oluyor.
Ama riski biliyorsunuz ki var.
Risk, riskli biliyoruz. Yanımızdaki bina riskli olduğunu biliyoruz. Her an için yani çöker, hiç depreme de kalmaz.
Fırtınada bile çöker belki.
Her, her, ya, herkes içindedir ya, içindedir.
Allah göstermesin.
Kiralar öyle olmuş ki daha bak, bak depreme o yıkıntıya kaldı, e, yıkıntıyı göre göre bile bile içinde oturuyor.
Maalesef öyle. Peki.
Ya işte bizim halkımız o çileyi çekiyor.
Peki kentsel dönüşüm mü? Çözümü ne? Kentsel
Vallahi ben onu bilmiyorum diyorlar ama ben ondan bir şey anlamadım. Kentten dönüşüm ben herhalde cep dönüşünün ben biliyorum.
Evet, belediyelerin çok bunu dikkat etmesi lazım.
Ya cep
Kentsel dönüşümü hızlandırması lazım.
e, tabii ki tabii ki tabii ki.